Hatırlatmayla başlayalım. Işık kaynağımız olsun. I ile gösteriyoruz ışık şiddetini. K noktasında yaptığı aydınlanma. Şu mesafede D mesafesi olsun. Şu şekilde buluyorduk aydınlanmayı K noktası için. Işık şiddetini mesafenin karesine bölüyoruz. Burada işin içine açı girmiyor çünkü ışınlar yüzeye dik olarak geliyor. O yüzden denklemimizde açıyı kullanmayacağız. Peki G noktası için bulacak olursak yine D mesafesi olsun. Normale çizeceğiz. Normalle yaptığı açı işin içine giriyor bu sefer. G noktası için de ışık şiddeti bölü mesafenin karesi çarpı kosinüs alfa. Yani ışık şiddeti artarsa aydınlanma artar. Mesafe artarsa aydınlanma azalır. Açı artarsa aydınlanma azalır olacak denklemimize göre. Şekle dönecek olursak K dik olarak gelmiş, üç birim mesafesi var. G belli bir açıyla gelmiş. Normali çiziyoruz. Normalle yaptığı açıyı çiziyoruz. Mesafesi ise hipotenüsten bulunacak. Bir kenarı üç birim, diğer kenarı bir birim olmak üzere uzunluğu kök on birim olacak kaynağın noktaya olan uzaklığı. Üçüncüye bakacak olursak yine normalle bir açı yapmamış, dik olarak gelmiş yani iki birim mesafe uzaklığı var. D K, D G, D Y diyecek olursak en fazla uzaklık G'de, sonra K'da, sonra da Y'de var. Açılar hakkında da bilgimiz var. G'nin belli bir açısı varken K ve Y'nin açısı sıfır derece olacaktır. Sadece uzaklık mesafesi bakarak da kıyaslama yapabiliriz. En fazla uzaklık G'de olduğu için en fazla ışık şiddeti G'de olmalı ki aydınlanmalar eşit olsun. Uzaktaki kaynağın ışık şiddeti aynı olacak ki eşit miktarda noktalar parlasın. O yüzden sıralamayı yine mesafeyle aynı sıralama yapabiliriz bu soru için. Dediğim gibi G'de ekstra açı olduğu için aynı parlaklığı verebilmesi için ışık şiddetinin daha daha fazla olması gerekmektedir.